Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 0-6 yaş grubu çocuklarda yabancı dil eğitimine nasıl ve ne şekilde başlarız? Daha önceki videomda kısaca sizlere bahsetmiştim. Bugün kaldığımız yerden devam edelim. Bugün sizlere birinci etapla başlamak istiyorum. İlk etapta ne yapabiliriz? Nerede ve nasıl başlayabilirim? Birinci etapta benim kendi deneyimlerimi anlattığım için nasıl başladıysam sizlere de o şekilde anlatmak istiyorum. Evdeki bütün eşyalara, salon, mutfak, banyo, tuvalet, çocuğun odası, oyuncakları, onun kullandığı mama sandalyesi, çatalı, kaşığı, biberonu, bunların üstlerine biliyorsanız sıkıntı yok ama eğer bilmiyorsanız öğreteceğiniz o dille onların ne demek olduğunu, onları küçük küçük etiketler yapıştırarak isimlerini oradan telaffuz edebilirsiniz. Genelde telaffuzuyla yazmıştım mesela ben Rusça'da başlarken telaffuzuyla da yazabilirsiniz. Okuyabiliyorsanız orijinali de yazabilirsiniz. Bu şekilde başlayabilirsiniz. Özellikle kıyafetlerde ve oyuncaklarda bunlar çok basit gibi görünse de en etkili yollardan bir tanesi. Atıyorum çocuğun ayakkabısını giydirirken İngilizceden bahsediyorum. Shoes, işte Almanca ise Schuhe gibi ya da çorabını giydirirken çorabı ona göstererek socks ya da ona işte çatalla tutmasını istiyorsanız yemek yerken ya da ne bileyim su içmesini istiyorsanız bottle diyerek sadece kelime. Ben burada öncelikle şunu söyleyeyim. Ben cümleyle devam etmedim. O şekilde de açıkçası benim İngilizcem bu arada İngilizcem de kelime dışında yok. Kesinlikle gramer kullanamıyorum. Cümle kuramıyorum. Rusça yine aynı şekilde çok az kelime var ama cümle var ama kelimelerde fena değilimdir. Almanca hiçbir şekilde bilmiyorum ama bunları size bu anlattığım yöntemlerle İngilizceyi ve Rusçayı ben kelimelerle başladım. Yani önce evdeki eşyalarla onu öğreterek, söyleyerek, tekrarlayarak, çocuğa hiç sormadan, oyun oynarken de kartlarla ve etkinliklerle sürekli başladığınız dil, ben İngilizce diye devam edeceğim ama bu sizin öğreteceğiniz dil hangi dilse siz de o dilden aynı yöntemi devam ettirin. Çünkü ben önce İngilizce, sonra Rusça, sonra da Almanca ile devam etmiştim. Siz hangisiyle istiyorsanız onunla başlayabilirsiniz. Burada söylemek istediğim şey şu. İngilizce ile başladığında Almanca biraz daha yakın İngilizceye. Bana göre kelime anlamında. Rusça'ya geçtiğiniz zaman Rusça'da da özellikle sebzelerde, meyvelerde ve bazı telaffuzlarda Türkçe'de var. O yüzden daha sanki böyle kolaymış gibi geldi kelimeler bana. Dediğim gibi okumasında, yazmasında evet Kiril alfabesi Rusça ama okuma yazmadan ziyade sonuçta bir sürü imkan var. İnternet çağındayız. Bir şekilde kelimenin ne olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Bu şekilde çocuklarınıza yardımcı olabilirsiniz. Dediğim gibi birinci etapta yapmamız gereken evdeki bütün eşyaların üstünü etiketle yapıştırıyoruz ve sadece o eşyaya dokunduğunda ya da neyi istediyse, atıyorum oyuncak arabasını mı istedi? Aa, karı mı istiyorsun? Karla mı oynamak istiyorsun? Ya da kamyon istediğinde truck'la mı oynamak istiyorsun? Ya da kalemi eline verdiğinde hadi şimdi pencil'la picture yapalım diyerek bu şekilde anlasın anlamasın zamanla zaten kulak aşinalığı oluyor ve siz ona pencil nerede diye sorduğunuzda, ki ben böyle sormuştum yani cümle kurmamıştım. Pencil nerede? Which color? Sadece işte which color, which color demenize gerek yok. Hangi renkte diyebilirsiniz. O kalemi gösterdiğimde red mi blue mu? O blue diyor ama zaman istiyor. Burada tek yapmamız gereken şey, sizlerden ricam, hiçbir şey için acele etmeyin. Ben çocuğuma öğretiyorum, anlatmaya çalışıyorum ama çocuk tek kelime öğrenmiyor. Sayıları sayamıyor, renkleri söyleyemiyor gibi düşünmeyin. Çocuklar ilk doğduğu andan itibaren zaten hiçbir dili bilmiyorlar. En az 2 yaşına kadar da bilmiyorum birçok çocuk zaten anne babayı bile söyleyemiyorlar. Yani bu dil içinde bir en azından çocuğa bir 18 ay gibi, bir 15 ay gibi bir süre tanımanızda fayda var. Yani duydukça öğreniyorlar. Şimdi sen bunu böyle anlatıyorsun ama bunun evet senin çocuğunda uyguladım diyorsun. Sonuç olarak bunun bir kayda değer, yani gerçekliği var mı diye sorduğunuzda evet ben çocuğumda bunu uyguladım. Allah izin verirse ben size o videoları da hazırlayıp göstereceğim. Biliyorsunuz kanalım yeni olduğu için henüz o videoları hazırlayıp sizlere sunamadım ama o videoları da hazırlayacağım ama ben öncelikle şunu şöyle size aktarmak istiyorum. Kıbrıs'ta bir görev için gittiğimizde Kıbrıs'taki insanların özellikle daha önce Kıbrıs Türk tarafı ve Rum tarafı birken insanların sonuçta Rumca okumayı, Türkler mesela Rumca okumayı, yazmayı bilmeyi biliyorlar. Ama komşuları Rum olduğu için o insanlar komşularından o kelimeleri duya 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 gayet güzel Rumca konuşabiliyorlar. Aynı şekilde Rumlar Türk tarafına Lefkoşa'ya geldiklerinde mesela onlarla tanışmıştım. Gayet güzel ve Kıbrıslı kadar güzel Türkçe konuşabiliyorlar. Bir okula mı gittiniz, bir yerden mi öğrendiniz? Hayır, komşularımızdan öğrenmiştik diyorlar. Şimdi burada bir zorlama yok ve bunu beraber nasıl komşuları, atıyorum biz Türkler ekmek diyoruz. İngiliz bir komşumuz da bread, bread, bread. Siz zamanla onun ekmek olduğunu zaten anlıyorsunuz. Burada nasıl bir zorlama, nasıl bir baskı yoksa sadece zamanla duyarak ve kulak aşinalığı oluşarak bu diller öğreniliyor. Çocuklarda da evde yapmamız gereken şey bir baskı kurarak ya da bir baskı aracı gibi davranmak yerine çocuğa sadece duymasını sağlayın. Emin olun ki o çocuk zamanla sizin bütün söylediğiniz kelimeleri muhteşem bir hafızayla kaydedecektir. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Bizzat kendim yaşadım ve biliyorum. Şimdi sizlere birinci etap ne demiştik? Evdeki bütün eşyalarımızı ne varsa mümkün olduğu kadar İngilizce ya da hangi dili öğretmek istiyorsanız onların isimlerini yazarak etiketlemek ve onları mümkün olduğu kadar Türkçe değil de öğretmek istediğimiz o dille söylemekti. İkinci olarak mesela çocuğu oturttunuz, daha çocuk 10 aylık, oturttunuz, ona bir şeyler öğretmek istiyorsunuz. Mesela sayılar. Ben size şöyle bir şeyler göstermek istiyorum. Bu şekilde küçük küçük, bilmiyorum bunların reklamını yapmakta sakınca var mıdır yok mudur? O yüzden mümkün olduğu kadar isimlerini veremiyorum ama böyle küçük küçük kitaplar var. Buralardan böyle kitaplar alarak onların oturduğu yerde siz bunları 1, 2, 3 diye car, fish, ondan sonra flower gibi, color pencil gibi böyle tekrarlayarak bunları başlayabilirsiniz. Çocuk bunları duyarak ve bunu da biraz da oyun ve eğlenceli hale getirirseniz daha güzel olacağını düşünüyorum. Bunların mesela yine şu şekilde biraz daha büyük yaş grubuna bunların renklerini, şekillerini, ne olduklarını söyleyerek sayılarla bu kitaplardan destek alabilirsiniz. Bunun dışında mesela benim size önermek istediğim bir iki kanal da var. Çu Çu TV.
Şimdi niye böyle tekrarlıyorsun demeyin. Çünkü İngilizce bilmiyorsanız ki ben bilmiyordum. Choo Choo, CHU CHU diye yazılıyor. Choo Choo TV ya da Bob Train diye iki tane İngilizce kanal önermek istiyorum. Bu kanallardan çocuklarınıza özellikle 10'ar dakikalık ya da 5'er dakikalık videoların müziklerini dinletebilir ya da istiyorsanız izletebilirsiniz. Çok uzun sürmemesini tavsiye ederim. Alfabe ile ilgili de mesela orada ABC alfabe ile ilgili çok güzel şarkılar ve müzikler var. Onlarla ilgili mesela ben kendi kızıma şöyle ahşap bir materyal almıştım. Bu şekilde bu alfabelerle tamamen ahşap bunlar ve bu şekilde bunlardan yararlanabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi çocuk otursun karşınıza, siz onunla oyun oynayın. Ona mesela bulmaca. Bulmaca ne? Şurada hayvanları atıyorum lion neredeymiş deyip bunu çıkarıp tekrar yerlerine koyması hem motor becerisi açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Hem de bu şekilde bunları öğretebilirsiniz. Bunların bir başka versiyonu da mesela şu şekilde de bir ben size göstermek istiyorum. Bunları yerini buldurup ya da bunları çıkardığınızda, bu arada bunun altında daha rahattır. Böyle altlarında kendi resimleri var. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Bu videoda sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi birinci etap neydi? Birinci etapta evdeki bütün eşyalarımıza İngilizce ya da hangi dili öğretiyorsak onları etiketliyoruz. Küçük küçük kitaplardan yararlanıyoruz ve bu tarz ahşap materyaller alarak birinci etapımıza başlıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.